Sayfa üç yüz on açın bakayım. Oraya belki haftaya mı gireriz bilmiyorum. Ne? üç yüz on. Aşağı doğru inin bakayım. O keyfel usulü var ya. Keyfel usul. Onun üstteki fîmâ vara el vara var. Onun üstü yenbagi. Bak ne diyor orada? Yenbagi lil akili. Akıllı olan bir insan, bende akıl vardır diyen bir insana gerekiyor. Ne? En yekûne aliyel himmeti. Performansı çok yüksek olacak diyor. Tamam mı? Gayretkeş olacak. Kafaya taktığını peki neticeye ulaştıracak diyor. Ve en la yekna'a. Yetinmeyecek kesinlikle. Oh demeyecek diyor. Bir küllü ma yeteyessarı fit tariki. Tarikatta ne buldu? Ah tamam işte bu kadar bana yeter ya vesaire. Yo. Ve en yatlubel matlube. Mevla'yı arayacak nerede? Fîmâ varâ'el varâ. Varâ'ul varâ. Varâ'ul varâ. Varâ'ul varâ. Şimdi efendim işte kişileri yüksek becerili kılmak için sloganlar geliştiriyorlar. Bilmem ne şudur da budur da bilmem ne davadan vesaire. Lan al işte. Daniska nasıl söylüyor? İnna Allah yuhibbu avaliyel himem diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Allah peki yani nefes kesmeyen, ondan sonra durdurak bilmeyen, sürekli peki at sırtına dık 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 koşar gibi peki hedefe koşan kullarını sever diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, sen üç sene beş sene okuyacaksın, ondan sonra yat aşağı. Bu, bu, bu hafta geldim buraya, bir dahaki hafta yoksun. Gittin kayboldun vesaire. Senden benden hiçbir şey olmaz arkadaş. Boşuna kendini efendim Hint kumaşı zannetme. Bak ne söylüyorlar. Yeter bu kadar ya, işte şudur budur bilmem ne. Ne yetiyor peki? Yiyip de bu kadar yedim ya artık bu yaştan sonra yemek yemeyeceğim diyen var mı? Yok. Kafan heleye çalışıyor. Heleye çalışıyor, şişe çalışıyor, buraya geldik mi yeter bu kadar ya bilmem ne mesela. Var ya bu, bu böyle böyle bizim ruhumuzda çöktü bu. Artık bir irsi hal aldı bu. Bende var, benden çocuklarıma geçiyor, onlardan onlara, onlardan onlara. Artık bu böyle bir kalıtım haline aldı. İrsi bir hastalık haline dönüştü bu. Ne olacak peki bu? Bizden bir şey olmaz arkadaş. Bu mantıkta olduğumuz sürece. Kedi sabahleyin kalkıyor, köpek bile sabahleyin kalkıyor. Bakıyorsun kediye böyle bakım yapıyor hayvan. Orasını yalıyor, burasını yalıyor, bilmem ne. Kuş kendisine bakım yapıyor falan. Hayvan kendisini yeniliyor böyle falan filan. Ondan sonra esniyor, bilmem ne yapıyor, bir şeyler yapıyor. Falan filan yapıyor. Çünkü uyuduk diyor, köpeklik performansından bir şey eksik olabilir diyor. Tamam. Dün bu köpekliğimiz nerede kalmıştı diyor. Tamam, bütün her şeyi bir kontrol ediyor. Tamam ondan, ondan sonra başlıyor. Hazırım demekleri ister ki falan filan. E, Bütün hayvanat, bütün cemaat bana vaaz ediyor. Ben gene anlamıyorum ya. Bugün pazar, istirahat günü, yat aşağı bilmem ne. Bu adam daha ayağa kalkacak. He, elini yüzünü yıkayacak. He, mutfağa girecek. He, ondan sonra o günkü gazeteleri gözden geçirecek. He, ondan sonra bir de banyo yapacak. He, ondan sonra peki işte falan dışarı çıkacak vesaire. Ve savaşa gideceğiz biz bununla. Fahreddin Razi Rahimullah buyuruyor ki yemek yerken kaybettiğim zamanlara acıyorum diyor, ağlıyorum diyor. Sen ben oturayım kebabın başına, peki bir saat kebap, oradan çek, buradan çek, bilmem ne yap, şunu yap, bunu yap vesaire vesaire. Neyin nesi peki? O zaman yani ortaya çıkıp da adam diye gezmeyelim. Milleti kandırmayalım hiç olmazsa. Şuraya mesela bir levha assak, tamam mı? Bu herif çok yer, çok içer, çok tuvalete gider diye böyle gezsek ortalıkta peki. Böyle bir plaka yapıştırsam sana. Bunu kim kabul eder? E peki öbür tarafa gidince niye böyle yapıyoruz peki? Peki kat içtemaat peki fihi el maasini kullu haza yani huz haza, tamam mı? Benim bu anlattıklarımı kabul et diyor. Ve sema'u vel vecdu peki sema vecd var ya böyle tegannili, besteli vesaire ilahi, gazel, kaside türünden şeyler var ya, hoşnameler vesaire. Vel vecdu böyle işte cezbeden dolayı ay oy falan filan böyle çığlıklar, mığlıklar bunlar var ya. Bunlar mudırrun, bunlar zararlı şeyler. Kime? Lil mübtedi. Mübtedi, tarikata yeni başlayan insanlara bunlar zarar verir diyor. Ve münafin engeller, li uruci yükselişini engeller. Hani size demiştim ya, bana sorsalar peki, ben adama sorarım. Dersli misin değil misin? Dersliysen derim ona dinleme. Dersli değilsen tamam. Eğer yani şehveti mehveti tahrik etmiyorsa. Ve münafin li urucihi. Ve in vaka'a bişşeraiti. Evet. Sonra ve in vaka'a bişşeraiti. Eğer şartlarıyla bunlar yani yerine getirilirse. Getirilse bile. Tamam mı? Getirilse bile. Ve seyuharraru nebzetun min şeraiti semai fi ahiri hazihi risaleti inşallah teala. Bu yazdığım mektubun sonunda peki bu semaın peki şartları nelerdir vesaire bunlar da yazılacak diyor. Ve vecdul mübtedi'in peki mübtedinin peki vecd hali ma'lulun sakattır. Ve haluhu peki onun durumu vebalun gene efendim yani kusurdur. Ve hareketuhu peki hareketi ise nedir peki? Tabiiyetun evet. Tabii ve teharrukuhu e, e, Evet. Yani ona, ona, ona kabiliyet olmuş yani. Sallanmalar, mallanmalar. Ve teharrukuhu. Peki onun e, sallanmaları, ritim falan tut, tut, tutturmaları meşhubun bil hava nefsani, nefsani, e, nefsi emmarenin hevai hevasatıyla karışmıştır peki. Ve ani bil mübtedi. Ben diyor mübtedi kimi kastediyorum diyor. Men o insanı ki leyse min erbabil kulubi. Erbabul kulub olmayan insanlar. Tamam mı? Ehli kalp, yani kalp ehli olmayan insanlar. Ve erbabul kulubi. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız Halil? Ve erbabul kulubi. Ehli kalp olanlar kimdir biliyor musunuz diyor. Bunlar mütevassitun, yarı yolda bunlar. Beynel mübtedi vel muntehi. Müntehi ile peki mübtedi arasında nedir? Orta menzilde bunlar ehli kalp deniyor. Halbuki bütün hemen hemen kitaplarda ehli kalptir bu adam vesaire. Dendiği zaman ne anlaşılıyor? Bitti. İmam Rabbani'ye göre ehli kalp tabiri kişinin gene yolda olmakla ifade eden bir kavramdır bu. Müntehi işin nihayetine varmış. Ha demek ki bahsettiği zat. Peki ee, mübtedi daha işi yeni adım atmış olan zat. Arada kalan nedir peki? Ehli kalptir. İbn Arabi ehli kalptir. Ee, Abdülkadir Geylani ehli kalptir İmam Rabbani'ye göre. Çünkü velayet makamlarında takılıp kaldılar diyor. Bu da İmam Rabbani'ye özel bir kavram. Evet. Ve erbabul kulub, peki ehli kalpler mütevassitune, orta menzilde bulunuyorlar. Beynel mübtedi vel muntehi, vel muntehi, müntehi var ya, vel fani fillah, vel baki billah, ve el vasilul kamilu. Tamam mı? Velil intihai, nihayetin vardır. Derecatın basamakları vardır. Nihayetin bir takım basamakları vardır ki ba'duha, kimisi fevka ba'din, peki he, diğerinin üzerindedir. Şu oda mesela diyelim nedir? Ee, veyahut da mektubat nedir mesela? Diyelim ki işte en son derstir değil mi? Ama bu derste de mesela derste ne kadar insanlar var? Muhatap mesela yirmi kişi var. Ha, yirmi kişi de bu kitabı okuyorsa bu demek değildir ki yirmisinin de peki basamağı ve seviyesi aynıdır. Evet, mektubat okuyorlar eyvallah ama bunun anlayışı yüz ise bununkisi iki yüz. Peki onunkisi elli, onunkisi yetmiş beş. Bunlar da kendi aralarında basamaklıdır. Ama hepsi nihayet noktada bulunuyorlar. Niye? Nihayet nokta mektubat dersi diyelim. Ama ve lakin bunlar da kendi aralarında rütbeli. Bütün peygamberler peygamberdir ama hepsi kendi arasında rütbelidir. Ululazim peygamberler var. Peki başında Muhammed Mustafa var. Hepsini katlıyor. Ee, bütün peygamberler diyelim iki yüz yirmi dört bin tanesi ise iki yüz yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz tanesi diğer peygamberler. yirmi dört, iki yüz yirmi dört binincisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. iki yüz yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuzu Muhammed Mustafa'nın içinde var mı yok mu? Vardır. Ama hepsi peygamberdir. Eyvallah. Ama kendi aralarında onlar da rütbelidir.
Vel muntehi vel fani fillah vel baki billah vel vasilul kamil vel intiha derecatun ba'duha fevka ba'd ve lil vusuli Allahu Teala'ya ulaşmanın da vardır meratibu, <clears throat> bir takım basamakları vardır, katmanları vardır. La yumkinu kat'uha ebedel abidin. Hadi bakalım şimdi. Ve lil vusuli Allah'a vasıl olmanın, Cenab-ı Hakk'a ulaşmanın vardır meratibu, öyle basamakları vardır ki ha, la yumkinu, mümkün değil kat'uha, onları kat etmek peki aşmak ebedel abidin. Sonsuza dek onların aşılması mümkün değil. Burada kal arkadaş. Burada bu ne demektir arkadaş? O zaman ne oluyor peki? Biz neden bahsediyoruz peki? Bir yerde yani tanıyabildiğimiz kadarıyla bir Allah'tan bahsediyoruz biz. Ama ve lakin, ama ve lakin dünya yüz bir kere, bin bir kere gelsen yine Cenab-ı Hak'tan bahsetsen yine anlattığın eksiktir, eksiktir, eksiktir. Tamam mı? Bak buradan da ötesi var ha, onu size söyleyeyim. Ama dilim dönmüyor oraya anlatmaya. Buradan da ötesi var. Dilim dönmüyor, anlatamıyorum oraya. Kelimeye veya cümleye döküp de yansıtamıyorum size. Burası tamam anladık yani. Mevla'ya kavuşmanın da efendim daha bir takım basamakları var ki diyor ondan sonra ee, onları aşma imkanı yoktur. Bu kadar ancak burada söylenebiliyor. Ötesi aha dil dönmüyor bir türlü. Bu mübalağa değildir bu. Bundan üç yüz yıl önce Ay'a gitmekten bahsedilseydi herkes efendim bu üşüttü kafayı derlerdi. Ama ne oldu? Bilim ve teknoloji bugün ispatladı mı bunu? İspatladı peki. Ne oldu? Ay, falan filan yani. Onun için bir defa senin ve benim bazı gerçekleri anlayabilme ve kabullenebilmem için ha bu potansiyel kafi mi değil mi? Bu zekadaki peki ha birikim yeterli mi değil mi? Önce onun kontrolünü yap. Ben bu çuvalı kaldırırım ya. Ezbere konuşma. Önce bir dene. Tamam mı? Kaldırabiliyor musun? Kaldıramıyor musun? Ha kaldıramıyorsan dersin ki tamam kaldıramıyorum. Ha kaldır, kaldırabiliyorsan kaldırırım de. Sen zannediyorsun ki çuvalın içerisinde talaş var. Ulan talaş yok içerisinde. Ne var? Demir var. Nasıl kaldıracaksın? Göbeğin çatlar peki. Ne haber? Ne oldu peki? Yani şu kadar basit bir noktada insanoğlu direksiyon hakim değil şu an. Bilim ve teknik her şey üstesinden gelecek vesaire. Bilim, bilim ve teknik bir defa yani hadis bir varlıktır. Ee, hadis olan şeyin mutlaka peki bir acziyeti söz konusudur. Ee, bilim ve teknolojinin bir defa sürekli evrim içerisinde olması, gelişim içerisinde olması demek ki bunu yapan zatın gelişimle yakından uzaktan alakası olmadığını gösteriyor. Ee, hem müsbet mantık derler, hem pozitif mantık derler, hem de bunu peki düşünmekten aciz kalıyorlar. Nedir yani?
İnsan var ya bu noktalardaki hayrandan dolayı deli olması lazım. Mübalağa ve sekirden hareketle söylüyorum. Hatta din iman sıyırması lazım insan hayretten dolayı. Nerede? Nerede? Nefis her taraftan abluk altına aldı bizi. Bir defa bu ufku yakalayamıyoruz. Bu çıtayı yakalayamıyoruz. Nerede kaldı kendini kaybedecek adam? Allah yolda kalmaktan muhafaza eylesin. Evet. Su latifesi ağır basıyor. Ki suyun karakterinde ne vardır? Döküldüğü zaman meyil bulduğu tarafa şak akma özelliği vardır. Bundan mesela şehvet mesela aldı başını gidiyor mesela. Ateş latifesi uf. Bunda duracak gibi değil mesela. Yani nasıl ki şey e, hastanede mesela e, kandaki minerallere bakıyorlar. Ne eksikse mesela tamamlıyor onu. Ne fazlaysa onu aşağı çekiyorlar. Akupunktur ne akupunktur? Akupunktur vücuttaki fazla elektriği alan bir sistemdir değil mi? Tedavi yöntemidir bu. Ha, o şekilde şimdi insandaki karakterler de insandaki kullanılan malzemelerin peki farklılığına kaynaklanıyor.
Ekleme.
E, tasavvuf tarikatta öyle bir seviye var ki artık o karakterlere kaynaklık yapan merkezlerin efendim yani farklılıkları tıraşlanıyor. Hepsi efendim şöyle bir tek çizgiye geldiği zaman buna itidal diyor Rabbani. Tamam mı? Hiçbir tanesi peki yani uca çıkıp da öbürüne hakim olamıyor. Ben onu, ben ben de onu, onu, onu düşündüm çok. Ama anladım ki ha, o ki sahabe-i kiram kendileri de rütbeli, peki hepsi de o ondan sonra şey olmadı ki. Yani latifeleri ondan sonra aa, çıtaya vurmadı ki. Kimisi orada çok muvaffak oldu, kimisi mesela diyelim biraz muvaffak oldu. Mihcene mesela içki içti.
İçki.
Zinaya düşen var mesela icabında.
Küfür noktasına giden yok değil mi hocam?
Yok. Ben bu latife işinin peşindeyim ben. Yani bu letaif felsefesinin Nakşibend tarikatında falan bunun peşindeyim. Bu konuda e, henüz daha böyle okkalı bir şey bulamadım ama e, bazı bir kitaplarda bir takım bilgilere rastlıyorum ki buralar işte yani hep insanı yönlendiriyor. O noktayı çözmeye çalışıyorum. Hatta farklı kitaplara bakıyorum falan filan. Letaif nazariyesi üzerine yazılmış. Bu Nakşibendi tarikatında e, ağırlıklı bir konu. Ama işte e, o kadar çok güzeller var ki yani bir güzelden kurtulup öbür güzele bakamıyorum ki. O bakımdan yani e, kitaplarda var ama.
İnşallah.
Bab var böyle, müstakil yerler var. Mesela Katru sır hafiye ahva nefsi natıka suavatı bakıda letaife aşere. Ondan sonra Nakşi Meşayihinden Hüsamüddin Efendi'nin bende bir kitabı var. Latife-i kalbi hangi ayetten çıkarmışlar? Ruhu hangi ayetten çıkarmışlar? Hafi ahfayı nereden çıkarmışlar? Ayetten adam şey, işaretler olmuş adam. Ee,